DİLŞAD DEDE TAŞKIN, Star TV.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin sağlık alanında çalışan gazetecilerin haberlerini değerlendirdiği Şahane Medya Ödülleri dördüncü kez verildi. Star Haber muhabiri Dilşad Dede Taşkın, "Masal Gibi Tedavi" haberiyle Yılın Özel Haberi ödülüne layık görüldü.
Küçücük bir kız çocuğu hastane odasını masal şatosu olarak bildi. Annesini süper kadın, babasını kahraman, doktorunu şirin dede, hemşiresini ise en yakın arkadaşı. Ve böylece hiç anlamadan tedavisini pırıl pırıl bir şekilde olup sağlığına kavuştu. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bu değerli ödülünü ben bu masalın kahramanları için alıyorum. Çok teşekkür ederim.
NTV muhabiri Melike Şahin, organ bağışının önemini anlattığı Ölümsüz Kahramanlarla Yılın Dosya Haber Ödülünü aldı.
Türkiye'de binlerce kişi organ nakli için sırada bekliyor ve onlara iyi olabilecek bir ilaç ya da doktor yok maalesef. Tek çareleri sağlıklı bir organ. Buna dikkat çekmek istedik. Umarım farkındalık yaratmaya katkısı olmuştur. Çok teşekkür ederim.
Törende 2020 yılında kaybettiğimiz ntv.com.tr sağlık editörü Tülay Karabağ adına da bir ödül verildi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eski Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun da aralarında bulunduğu isimlere Vefa Ödülü verdi.
Çok teşekkür ediyoruz.